Benim başıma hiç gelmedi ama aylardan yazsa ve sen bunu apartmandan çıktıktan sonra fark ettiysen ha. <laughs> Geçmiş olsun. Düğmeleri kapatıyoruz.
Gerçekten size inanamıyorum. Sütyensiz bakkala gitmek mi? Mek rujumu sürerim. Eyelinerımı çekerim. Makyajımı... <laughs> Deli deli konuşmayın. Sütyensiz bakkala mı gidilmiş? Hangimiz sütyen takıp bakkala gitmiyoruz? Bakkala gitmenin raconudur bu. Sütyeni giy.
Onun için içimi mi daraltacağım ya? İki saniyelik yolculuk. Çok acil durumlarda eserse meserse müdahale gerekirse şöyle filan dururum giderim yani. Dünyalar güzeli ev arkadaşım Gülşah yakışıklı beyler eklesin.
yirmi altı yaşındayım. Bugüne kadar bakkala bir kere sütyenle gittiysem orospu çocuğu. Artık yeter biz obje olarak gördüğümüz. Sana ne benim sütyenimden? Sana ne?
Bunu yapandaki rahatlık da. Ey maşallah.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Hani böyle eleştiriyorsunuz ya. Ben ne hatunlar gördüm. Sokakta sütyensiz dolaşıp üzerinde sütyen olmadığı belli olmayan. Bence bu kadar eleştirmeyin. Çünkü kadın onu anlayamazsın. Ha belli edenler de göstermek amaçlıdır. Onu net anlarsınız.
Ben hep gidiyorum, ne var bunda?
Ulan tam eve geliyor. Sütyeni böyle egzantrik hareketlerle çıkart. İki dakika sonra annem Merve diye bağır. Bakkala git. Geçiriyoruz alttan sütyeni. Mecbur yani, öyle çıkamazsın ki, imkansız.
Yani sütyensiz olmak rahat bir şey. Yani o rahatlıkta fark etmeden çıkmış olabilirsin. Eğer surat ifadeni bozmazsan, cool cool bakkala gitmeye devam edersen bence fark edilmez. Yani belki.
Çok güzel bir mantık. Bakkalcı hesabı kitabı şaşıracaktır. Ulan al ver ekonomiye can ver. Her türlü can. Feministler valla bak ben sizden yanayım. İstediğiniz şekilde istediğiniz yere gidebilirsiniz. Ben de feministim. Bu erkekler leş ya.
Benim sütyenler hakkında tek savunduğum bir şey var. Kahrolsun sütyenler, memelere özgürlük. Kahrolsun sütyenler. Kahrolsun sütyenler, memelere özgürlük. Anlıyor musun? Yani yeterince açıklama yaptım, neyse.
Ya ne kadar saçma bir şey ya. Ya sen bir kızsın. Senin edepli olman gerek. Sen onu o şekilde giyince rahat olsan kaç yazar. Rahat olmasan kaç yazar. Belli ediyorsun uzuvlarını fazlasıyla.
Bak hiç bitlenmeyene kız demem, bir de hiç sütyensiz bakkala gitmeyen kıza da kız demem. O başka bir şeydir. O sütyen teline şuraya batması var ya hani, aşk acısı da neymiş ya Rabbül Alemin.
Neyse ki ben bunu daha önce hiç yaşamadım. Hani kışın olsa hani üstüme mont çeker giderim. Gitmişliğim de vardır yani markete veya bakkala, her neyse işte. Ama yazın böyle bir şey hayatta yapmam. Manyak mıyım? Dikkat ederim yani.
Benim neredeyse hayatını sütyensiz geçiren bir arkadaşım oldu. Hayatımın çok kısa bir döneminde. Yurttayız, yemekhaneye ineceğiz, yemek yiyeceğiz. Bıngıl bıngıl iniyor Ekin. Masaya oturuyor bir de böyle hop masanın üstüne koyuyor falan.
Hani çocukken tamam da bir ergenlikten sonra biraz şey ya. Ama mesela kışın eğer üşendiysem üstüme kabanımı giyip inerim yani. <laughs> Sonuçta kabandan belli olmuyor bir şey. Ama yazın imkansız yani, illa giymek lazım.
Yani sen bilirsin, senin tercihin, nasıl istiyorsan öyle yap, nasıl rahat hissediyorsan öyle giyin. Ha, eğer burada o şekilde bakkala gitmekse yine aynı şeyleri söylüyorum ben.
Ya şu çok rahatız, her şekilde giyiniyoruz, her şekilde dışarı çıkıyoruz. Ey! Hippie kız modlarını geçerse o şekilde rahat olabildiğini düşünen öyle gezebilir. Ben hiç rahat olmuyorum. Ki insanların bakışları da direkt şu oluyor. O ne, o sallanan ne? <laughs> Gerek yok.
Ya bu çok kötü bir durum ya. Ya hani kışın çıkarsın montla falan ama yazın çok imkansız. Lömrür lömrür sallanan bir şey var ortada yani. Herkes sana bakıyor falan. Ben bu durumdan hiç hoşlanmam.
Abi gidersiniz de büyük ihtimal geri dönemezsiniz. Çünkü şey hani her şey meydanda ya, hani büyük ihtimal sizi avuçlarlar. O yüzden <laughs> sütyen giyin. Kamu spotu. Sütyen giyin. Kamu spotu. Sütyen hayat kurtarır.
E bu sıcakta bırak da yani insanlar bakkala bile sütyensiz gitsin ya. Kızlar bence böyle şey hiç dert etmeyin. Yazın sıcağındasın sonuçta. Fosur fosur terliyorsun. Bir de o sana mı yük olacak? Üstünde göğsünü belli etmeyen bir kıyafet giydim tamamdır bu iş. Kimse anlamayacak zaten sütyen olup olmadığını.
Aklıma bir Müjde Ar filmi geliyor. Sucuğu, kaşarı, ekmeği, tereyağı, balı beleşe getiriyordu. Onun gibi olağanüstü bir hal herhalde. Yani aklıma başka bir şey gelmiyor.
Bir insanın sütyen giyip giymemesi neden sizi alakadar ediyor bu kadar? İster giyer, ister giymez. İster çıplak gezer, ister gezmez. Bu kimi ilgilendirir? Neden başkalarının hayatına müdahale etme gereksinimi duyuyorsunuz siz sürekli? Laf olsun torba da olsun değil mi? Atın postlarınızı.
Biz bu saçları yıllarca boşuna uzatmadık. İşte tam olarak böyle günler için uzattık.
Arkadaş bırakın kim nereye nasıl gitmek istiyorsa gitsin. Sana ne milletin sütyeninden. Bakkal amcasına kıyak geçiyor belki. <laughs> Herkesin hayatına kimse karışamaz. Kimsenin memesi, sütyeni nasıl cümle amına koy.
Mahalledeki bakkal sayısının artmasına neden olabilir. Artmasına neden olduğu gibi batmasına da neden olabilir. Sütyensiz arkadaşı kendi bakkalına çekmek için bakkalcılar yarış halinde olacak ve batmasına neden olabilir. Bakkala çekmeye çalışırken ürünleri ucuza satmaya çalışacaklar çünkü.
Ya bırak bakkala, okula bile gidiliyor. Ama şöyle bir şey, sizin o aklınıza gelen sütyen haricinde sütyen olmayıp ama sütyen görevini yerine getiren şeyler var. Bu eşsiz bilgiyle sizi aydınlattığıma göre gidebilirim.
Dün sokakta yürürken bir kadın gördüm ve kadının sütyeni yoktu. O kadar çok belliydi ki. Ama kimse de dönüp de bakmadı bu sütyen takmamış diye yani. Hani kimse umursamıyor yani sütyen takıp takmadığını. Sanırım bir ben bakmıştım öküz öküz. Ne çok derdiniz var bu kadınların sütyenleriyle ya.